Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Koltuğum. Bugün sizlerle Lego Batman 3 Beyond Gotham oyunlarının ilk bölümündeyiz. Arkadaşlar, ben az önce oyunu 3 liraya Google Play'den satın aldım. Oyunun boyutu 1.42 GB. Arkadaşlar, bu oyunun sonları PlayStation 3'teki ile biraz değişik. Ama çok güzel bir oyun. Size de satın almanızı tavsiye ederim. Aa, pa, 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 pam. Bir de arkadaşlar, PlayStation 3'tekini oynadım ben. Bizim PlayStation 3 var. Bayağı güzeldi yani, PlayStation 3'teki daha güzel. Daha yenilenmiş. Bir de şunun duyurusunu yapacaktım. PlayStation 4'te video çekeceğiz. 15 tatilde, yani bir ay tatilde, ocağın 20 kaçıydı bilmiyorum. 15 tatile işte 30 günlük tatile çıkmış. 15 tatil 30 günlük tatile. 3 ay tatilde tabii 2,5 aya düşmüş. Aa, onu duydum valla üzüldüm. Ama neyse. Aa, yani bir ay tatilde, yani 15 tatilde alacağız. Alacağız PlayStation 4'ü, çekeriz yani. PlayStation 4'ten oyun çekeriz. Until Dawn falan belki. Belki daha güzel oyunlar. Belki WWE 2K16 gibi değişik oyunlar belki. Yani güzel oyunlar çekmeye çalışacağız. Güzel oyunlar bulup satın alırız belki. Yani PlayStation 4'ten video çekeceğiz. Çok yani güzel. Yani PlayStation 4 bayağı güzel. Yani güzel oyunlar alıp çekeceğiz. Neyse, biz oyunumuza konsantre olalım. Tamam. Şimdi gidip üstümüzü alalım. Ya buradan bir kaza Batman yapacaktım ya. Keşke Batman olsaydım. Böyle süzülecektim buradan. Neyse. İşte arkadaşlar, böyle adam değiştirirken kasıyor. Bir saniye arkadaşlar, hemen göstereyim. Bakın. Aa, kasmıyor şimdi. Ha bakın, adam değiştiriyorum. Ha, Robin de kasmıyor. Oha, hiç kasmıyor. Oye. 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 Vallahi bazen hiç kasmıyor, bazen kasıyor arkadaşlar. İlk defa hiç kasmadığını gördüm. Sadece adam değiştirirken ben de minimum kasıyor. Vallahi oyun harika. Size de satın almanızı tavsiye ederim. Neyse, çok konuştum, biraz susayım. Hadi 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 hadi. Neyse. Hadi hadi hadi. O, tamam. 36 oldu herhalde. Yok, bir parça. Tamam, 36 oldu. Hemen verelim. Ver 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 ver.
Oluştur. Batman olarak yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yapayım. Bu arada arkadaşlar yanımda abim var. Neyse. Şöyle hemen. Tamam. Sensör suite'i de aldık. Güzel.
Try raising the water levels so we can get across.
Tamam. Şöyle paraları toplayalım. Az önce buraya çok sinir oldum. Hiç yapamadım. Meğersem böyleymiş ya. Böyle iş mi olur ya? Neyse. Ha tamam. Oh ya Rabbi şükür vallahi. Tamam güzel. Bir yeri geçemedim. Aa, tam burada Batman olmak istiyorum.
Hey, you did it!
Bir kaza I'm Batman.
You sound surprised.
Ne oluyor lan? Oğlum niye görüntü şeyine bastı? Görüntü değiştirme sensörü. Uçmak harika. Oh. Ana. Manyak yapıyor Robin. Joker Robin. Neyse. Topla topla topla.
That doesn't freak you out?
Topla. Tamam. Şöyle. Ne yapıyorsun lan ki? Gerizekalı. Tam bir mal. Neyse. Adam değiştireyim. Lan çık. Mal mal 2 saat bakıyor anasını satayım. Şöyle. Al nasıl ya. Ha tamam. Ne bağırıyorsun lan? Ha orayı zehirli atıklarla kapla. Neyse. Dur. Adamı ben Batman'le dövmeyi seviyorum. Geber. Geber bitch. Hey bitch.
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
Don't say.
Fine, but you're paying for my dry.
Batarang. Oha ne vuruyorsun lan? Bu ses. Bir daha yaparsan senin ağzını ederim bak. Gerizekalı. Robin. Seni öldürsem bana kızar mısın gay? Seni öldüreceğim. O kalp benim. Öldüremedim neyse. Atıktan geçeyim. Sen buraya gelmesen ölürsün. Mal. Bir de mal mal geliyor ya. Harbi gerizekalı. Robin'in gücü adına. Robin o kadar güçlü değil ya. Batman daha iyi bence.
Hemen şöyle paraları toplayalım. Topla topla topla. Paraları topla. Tamam, şöyle hemen yapalım. Hop çek. Hemen beni yukarı çıkarsın. Paraları alayım. Oğlum ne artistik yapıyorsun lan? Adam şey atıyor, kaçıyor anasını. Valla PlayStation'a kaçıp gidiyordu. Hiç yoktu. Ama bu daha farklı. Dediğim gibi. Oo, ne vuruyorlar? Adam havada beni yumrukladı ya. Böyle bir şey olmaz. Şu anasını satayım ya. Neyse. Arkadaşlar. Zıplayayım hemen. Şöyle oraya da zıplayayım. Her şey gerekiyor. Geç. Geç. Mal geç. Salak geç. Oğlum geçsene. Mala bak ya. Harbi geri zekalı ya. Diğer tarafa geç. Ya mal. Mal harbi mal. Batman tam mal. Tam mal. Tam geri zekalı. Ya neyse. Gidelim ya. Batman de bir mal. Robin de bir mal. Hepsi bir mal. Böyle iş olmaz anasını ya. Tamam. Nereden bakacağız? Tamam. Tamam. Aha gördüm. Tamam. Hop. Çek. Tamam. Sen kaç git. Totoş. Seni böyle geberteceğim. Gel hele gel. Gel hele gel. Salak. Level complete. Mission complete. Complete. Complete level. Tam ikinci level'ı. Vallahi hiç ikinci level böyle değildi.
Hey, this place is still damaged from the last time we fought the Joker.
Hiç değildi. Yeminle böyle değildi. Hiç değildi vallahi.
There was a lot of senseless destruction that day.
Birinci level böyle hemen bitmiyordu.
Well, I guess a little more destruction won't hurt.
Böyle iş olmaz ya.
Let's just get going.
Ulan çok değişik yapmışlar Android 5'i ya. Böyle şey olmaz. Böyle iş olmaz. Böyle iş olmaz. Böyle iş olmaz. Neyse boşver. Burayı nasıl patlatacağız? Burayı roketle patlatırsın diyor ama benim bombardıman üstüm yok. Ha, aşağı düştüm. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan.
Oha, çıkan sese bak. Çok ince bir ses çıkıyor. Aa, hadi, hadi, evet. Yes. Hadi zıpla. Çünkü sen bir Batman'sin. Batman. Geri zekalı. Zıpla. Allah Batman. Mal. Tamam dur lan, seni de yapacağız herhalde. Yap yap yap, tamam. Woohoo baby. Oh no. No. Don't bitch. Tamam. Oğlum Robin'e sıkı tıklıyorum ya. Dur yukarı çıkayım da bari. Tamam oldu. Şimdi şunu bir hazard suite'i bir giyelim. Tamam. Şöyle hemen çık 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 çık. Tamam. Şöyle paraları topla. Topla topla topla. Para olmadan ben bir hiçim. Neyse. Şöyle hemen çevir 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 çevir.
You'll come to learn emotion.
Tamam iyi. Suları boşalt boşalt boşalt. Tamamdır. Şimdi Batman olalım.
Look, just because I get scared doesn't mean I can't fight crime.
Şey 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 rap. Aman tali. Neyse. Parayı alalım. Orada Aku hemen kahvaltı ediyor. Vay dude vay. Neyse kahvaltısını etsin o. Afiyet olsun la. Ben duyuyor mu? Neyse. Duymuyor benim oğlum. Yes. Tamam. Arkadaşlar belki free play bölümlerini de çekerim. Şöyle hemen uçalım ananın. Lan oğlum niye yanlış tuşlara basıyor bu geri zekalı ya? Vallahi mal billahi mal ya. Böyle iş olmaz arkadaş. Dakika bir yanlış tuşa basıyor ya. Mal mıdır nedir? Ne boktur anlayamadım. Neyse şurayı inşa edelim. Hiçbir şey de anlayamadım ha. Tamam hadi hadi. İnşa ediyoruz. Oh yes. Ne yapıyor? Vallahi hiç böyle değildi PlayStation 3'te. Bayağı değişiklik olmuş. Çok değişiklik olmuş. Hatta bayağı bayağı değişik olmuş. Bu Android'deki. Neyse. O Robin. Bak Robin gerizekalısı, hiç beni takip etmiyorsun. Peşimden gelmiyorsun. Ayrıca mallık yapıyorsun ya.
Kapa lan kapa. Robin ol. Robin'i bir öldürelim biz. Nasıl kurtaracağız bunu? Beni öldürür müsün? Beni gözünü seveyim öldür. Adam beni görmüyor ya. Adamın arkasına giriyorum, beni görmüyor ya. Allah'ım al ya. Hadi ya. Böyle iş olmaz olsun diyorum. Böyle iş olmaz olsun diyorum ya. Hadi. Bitch. Hadi. Lan ölüyorum ölüyorum ya. Bitch. Don't say bitch. Oğlum ben bu level'ı tekrar reset çakacağım ya. Vallahi hiç arkadaşlar. Reset nasıl çekiyor? Ha, replay. Tamam, replay level. Tamam. Ah. Vallahi bunu reset çekmem gerekiyor arkadaşlar. İstiyorsanız arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.